Merhabalar sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün 30 Aralık 5 Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize çok güzel bir hafta dilerim. Çok hızlı açıldı. Aa, bakın patlamaları görüyor musunuz? Gelecek kısmında yani arkadaşlar bakın nasıl sıralı. Sanki böyle bir tik olmuş, bakın tık tık. Yani sanki böyle bir şey düşünmüşsünüz ve evren ilahi olarak adına ne diyorsanız inancınıza göre alabilirsiniz. Tamam, onaylandı gibi böyle onaylandığına dair rüyanızda belki yeşil göreceksiniz. Belki güçlenmek istiyorsanız, bir yükseliş istiyorsanız ona keza siyah giydiğinizi görebilirsiniz. Ya da hanedeki bir başka kişi sizi ay seni yeşiller içerisinde gördüm, seni işte maviler içerisinde gördüm, işte pembe bir şeyler giyiyordun, kıpkırmızıydın, şöyleydin, böyleydin. Yani size bakın sizi rüyalarında gördüklerini söyleyebilirler ki siz kendiniz de zaten bu renkleri işte yeşil çanta görürseniz bu hem gezme anlamına geliyor, çok kıymetli bir gezme, hem de bayağı para anlamına geliyor. Gördüğünüz çantanın boyutu kadar bir paradan bahsediyorum. Küçük görürseniz küçük paradır. Bu tarz olaylarınız olabilir. O yüzden hem rüyalara dikkat edin. Çünkü bir mesaj alma olayınız olabilir. Ve dediğim gibi gelecekle alakalı düşünceleriniz var. Bunlar arkadaşlar çok sıralı bir şekilde ilerliyor. Yani öncelikle tabii ki sırasını biz belirleyemiyoruz. Hayat bazen bir şey getiriyor ve bütün sıra değişiyor. Önce dediğiniz bir şeylere hazırlanmalıyım, sonra kazanmalıyım, ondan sonra kayıt yaptıracağım, ondan sonra başlayacağım. Bakın kaç aşama. Evlilik de aşamalı değil mi? Böyle bir aşamayı resmen takip ediyorsunuz diyebilirim. İçiniz arkadaşlar sıkılmış. Sıkılmanızın sebebi de çok gözükmüyor ama şurada bir yani göz bir şey var. Rahatsız edici bir görüntü var. Onu oradan hemen alalım. Yani çok büyük bir şey değil. Ama neden sağ tarafta olsun? Neden bakın tam sizin dağlarınız oluşacak sağ tarafta? Yani kendinize olan özgüveniniz, hani sırtınızı dağlara dayamışsınız. Kalkıp da bir insana değil çekilse yıkılırsınız. Ama dağ olduğu zaman yani deprem bile zar zor yıkar. Yani kaç tane şey yıkılır bu şekilde. Yani biraz daha böyle güçlü şeyleri anlatıyor. Artı arkadaşlar maddi manevi anlamlarda yükselişinizi, özgüveninizi dediğim gibi aynı zamanda ifade ediyor. Ve genel bir yükseliş dönemine girmenizi ifade ediyor. Bakın burada bir kıskanılıyorsunuz. Ayın özellikle arkadaşlar 21'i civarlarında, yani şimdiden yaptıklarınız ayın 21'i civarında etkileyebilir sizleri. Soruyorum 21'i artı eksi tabii ki ne var? Yani 20'si de olur, 19'u da olur, 22'si, 23'ü de olur. Yani bu arada bir şeyleriniz varsa burada güzel bir yükseliş elde edebilirsiniz ve o aralarda bir kıskançlık var ama siz şimdiden bunun temellerini atıyorsunuz. Yani şu anda sohbet edersiniz, ayın 21'i civarlarında eşinizle bir yerlere gidersiniz, romantik bir şeyler olur, bir başarı kazanırsınız, bir şeyleriniz güzel geçer, bir yere gidersiniz, gezersiniz, tozarsınız. Şimdiden bunu kuruyorsunuz yalnız, yani planlarını yapıyorsunuz. O tarihte bir kıskanılma olaylarınız olabilir.
Devam ettiğim zaman sevgili arkadaşlar üst kısımda da 25'i 23'ü civarları yazıyor. Yani sanki arkadaşlar dediğim gibi o 20'li zamanlardaki olaylara siz şimdiden hazırlanıyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar bir terazi burcu veyahut da bir yay olabilir. Bir de koç. Bu saydığım 3 burçta eğer ki güneş yükselen ay burcu olarak tanıdığınız birileri varsa sizler ve bu kişiler arasında şöyle bir şey olabilir. Hadi bir şeyleri güzel yapmak adına ilişkimizi, hayatımızı, maddiyatımızı, derslerimizi yok başka şeyleri veyahut da bir mal var satılmıyor çünkü herkes kendi kafasına göre davranıyor. Hadi hep beraber olalım da bir an önce bunu satalım gibi hani ortaklaşa bazı düşünceler olabilir. Eğer ki bu kişilerle aranızda herhangi bir problem varsa karşı taraftan bakın size doğru böyle bir yönelim gelebilir. Ad soyadda öncelikle Y, S, M, T harfleri, belki bir de R harfi olan E, yine bu civarda gözüken harfler. Bakın bu harflerden birisi ya da birileriyle dediğim gibi bir şeyleri iyileştirebilirsiniz. Bu araya geldiğim zaman burada arkadaşlar bakın gözünüz çok parlak gözüküyor ama konuşmuyorsunuz, sadece burnunuz uzamış ve burada çok uzun bir şekilde duruyorsunuz. Bu şu demek, eril konularda yani para kazanma. Sevip sevmemeniz önemli değil. Bakın o dişil enerjinin konusu, bu erilin konusu. Sevin ya da sevmeyin para kazanma gibi. Sevin ya da sevmeyin belki mantık evliliği gibi olaylar olabilir. Sevdiğiniz için değil, olması gerektiği için. Çocuğunuz ders çalışmayı sevmiyordur ama sizin eril enerjinizle birlikte çocuğunuz sevmese de evet çalışmalıyım, ailem için, kendim için, geleceğim için yapmalıyım deyip böyle bir hani bir gazla çalışma olayları, iş olur, eğitim olur fark etmez. Böyle bir görev, sorumluluk bilinciyle hareket edilebileceği bir dönem ve bu açıdan bakıldığında gözünüzün burada açık oluyor olması sizin her şeyi çok net bir şekilde görebildiğinizi, ağzınızın olmaması bu konuda çok fazla konuşmadığınızı, yani hemen hallediyorsunuz olayı ve çekiliyorsunuz. Bunu dillendirip de etrafa böyle bir yayma olayınız kesinlikle yok ve burnunuz bir tık dediğim gibi uzun. Bu da sizin bu konuda girişimci, ön ayak olan, fikirleri ortaya atan, gene başı çeken, hani ben söylemeden hiçbir şey olmuyor zaten bu evde diyorsanız aha, işte bundan kaynaklı gene sizin böyle bir ittirmenizi, sizin gene konuları, gündemleri bu kişiye ya da kendi kendinize açmanızla alakalı. Şimdi arkadaşlar devam ettiğim zaman burada bir atın suratını herkesin gördüğünü ben düşünüyorum. Biraz şöyle bir şey oldu. Bir tuhaf oldu. Bakın at burada.
Atın ağzında bir şey var. Bir böyle bir rakam var. Sanki ters 2 gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle ikili ilişkilerde problem yaşayanlar var mı? İkili ilişki sadece aşk demek değil. Herkese çok iyiyim, annemle anlaşamıyorum. Herkese çok iyiyim, patronla anlaşamıyorum. Yani ya da herkese çok iyiyim, patronla bile çok iyiyim. Sokaktaki kedi köpekle bile çok iyiyim. Ama iş yerinde birisi var, bir şey oluyor. Bizim işte o arkadaşla yıldızımız barışmıyor. Taktı bana ya da ben de ona gıcık oluyorum. Varsa böyle bir şey, öncelikle arkadaşlar bu kişiyle aranızda genel bir düzelme olabilir. Çünkü sağ tarafta gözüküyor. Onun haricinde ya da bu kişi gider. Bu kişiyle artık ne sizin onunla ne onun sizinle problemi kalmaz. Genel olarak bir sorunun çözümü var. Buradaki at eşittir murattır, eşittir sizin niyetinizdir. Her zaman aynıdır bu arada. Atı nerede görürseniz görün. Yalnız burada bedenin tamamı gözükmüyor. Bu da şu an şöyle söylüyor. Mesela o kişiyle evlenmek sizin kısmetinizde varsa siz bu kişiyle tanışırsınız. Bakın daha baş kısmındasınız. Daha çok yenisiniz ve baş olması da şimdiden ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. Yani bu insan gerçekten hani benim çocuğumun anası babası olur. Ailemle tanışmaya gerçekten layık bir insan. Tam da bana göre şimdiden bunu düşünebilirsiniz. Yani yok ya öylesine takılıyoruz, hiç önemli biri değil yani öyle geçiyor zaman değil. Ya da iş arıyorsanız artık sadece zaman geçirmek için iş aramıyorsunuz. Gerçekten çalışılmak istediği için bir şeyler yaptığınızı söyleyebilirim. O açıdan çok güzel. Ve şurada arkadaşlar bakın, sanki konuşa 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 bir şeyleri şöyle inişi çıkışlı, evet, ama yukarıya çekiyorsunuz. Yani belki aileyi toplamak için herkese ufak tefek böyle hani yalanın rengi olmaz ama ya öyle demek istememiştir, sen boş ver, şey yapma, ufacık bir şey zaten, hani büyütme, ya şakayla karışık söyledi aslında öyle birisi değil. Yani böyle ufak tefek toplayıcı şeyler söyleyerek sanki böyle aileyi yüceltebilirsiniz. Belki evlenmek istiyorsunuz, o yüzden bir şeyleri belki yumuşatmanız gerekiyor. Çocuğunuza bir şey yaptıracaksınız. Belki birazcık böyle sen bunu yap sana bunu alırım gibi böyle bir hani teşvik edici bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü burada sizin bir şeyler yaparak inişlerle çıkışlarla bir böyle yükselişiniz gözüküyor diyebilirim. En sonunda yükseliş var mı? Buraya bakarak söyleyeyim. Var, gayet güzel gözüküyor. İstediğinizde alırsınız. Ama birazcık belki lafı dolandırmak, belki birazcık hani başa geçmek, belki biraz herkesle, işte bütün aile bireyleriyle tek tek uğraşmak gerekebilir ama genel güzel bir yükseliş var. Burada arkadaşlar birisi sizin önünüze resmen böyle boynunu eğmiş duruyor. Genel olarak bunlar özürü anlatır. Bir de arkada biri var arkadaşlar. Bakın burada birisi var. Üstüne de birisi çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Kişinin kafası, sırtı. Bakın böyle bu hani karnı marnı dizlerine kadar burada. Diz kapaklarından kırmış. Bakın burası da ayakları. Görüyorsunuz değil mi? Yani yüzü koyun yatmış.
Böyle dizlerinden ayakları havada duruyor, yüzüyor gibi gözüküyor. Ve eliyle burada böyle şey yapıyor, sanki yardım istiyor ama birisi de üzerine binmiş arkadaşlar. Üstünün kapalı olması bu arada bu kişinin bunu çok sessiz bir şekilde yaptığını anlatıyor. Birisi birisini eziyor. Muhtemelen alttaki sizin sevdiğiniz birisi ve bunun sonucunda arkadaşlar bir kağıt oluşuyor. Şöyle, yani belki bir şiddet olayı varsa bu polise gidebilir, bu bir mahkemeye belki gidecek. Belki iş yerinde birisi birisini sıkıştırıyor. Belki çocuğunuza karşı yapılan bir yanlış var. Bununla ilgili karşı tarafı şikayet edeceksiniz. Üzerinde böyle kağıt görünmesi, birisinin birisinin böyle üstüne çıkıp şiddet uyguluyor gibi gözükmesi. Yani bir şekilde belki bu bir ağız dalaşı da olabilir ama sonucunda bir şikayet, bir belki zabıtayı arayacaksınız, gelip şikayet edeceksiniz bu kişilere. Bir cimerden yazma olaylarınız olacak. Hani bu tarz olayları da tabii ki anlatıyor. Onun haricinde sol tarafa baktığım zaman ne görüyorum? Sol tarafa baktığım zaman birincisi arkadaşlar bir yol görüyorum. Nereye gitmek istiyorsanız inşallah hayırlısıyla gidersiniz. Gelmek istiyorsanız inşallah hayırlısıyla gelirsiniz diyorum. Aynı zamanda bir süreç olabilir. Baştan çok zor, sonrasında çok böyle rahat, keyifli, daha rahat ilerleyebileceğiniz bir şey. Ama dedim ya, başta hep sizin böyle bir ittirme durumunuz var. Onun haricinde sol tarafa bakıyorum. Her şey arkadaşlar odacık odacık olmuş. Bu da hani işle, aşka, arkadaşlıkla işi, ailemle, işimi, evimle, başka şey problemlerimi karıştırmıyorum. Her şeyin, herkesin, her durumun yeri farklıdır diyerek yani bir şeylerin çorba olmadığı, herkesin yerini, konumunu, görevini ve sorumluluklarını bildiği, hatta biraz sizin bildirdiğiniz, hani sen busun ve bunu yapacaksın, senin başka bir görevin yok gibi herkese şey yapıyorsunuz, yani görevini ve tanımını belirliyorsunuz. Böyle bir olayınız olabilir. Bakın gene bir burada yönetici kişi rolündesiniz. Onun haricinde kağıt görüntüleri birazcık var. Özellikle şu çok kağıda benziyor. Eğer ki canınızı sıkan bir kağıt varsa arkadaşlar, bu kağıdın bir şeyi yok, yani hani içi boş. Sadece bir an için belki öyle sıkıntılı bir mesajlaşma oldu ama devamının olduğunu düşünmüyorum. Yok çünkü düşünmüyorum da öte gözükmüyor ve sol tarafla geçmiş arkadaşlar tertemiz diyebilirim. Bu temiz olmaları da bunların hani çok şey olmadığını nasıl diyebilirim? Devam etmiyor artık, yok yani hani daha başka sıkıntı gözükmüyor. Var olanı halledersiniz, bitirirsiniz. Yani var olan borcu bitirirsiniz. Tamam, yani bittiyse bitmiştir, tamam gibi bir olay var. Üçüncü kişiler varsa, üçüncü kişiler vardı, hallettik, bitti, bir daha yok. İşte çocuk problemi var, çocuk problemini hallettik, tamam. Yani tekrar problemimiz yok şu anda gibi bir enerjiyi anlatıyor. Bakın bir dalga dalga size doğru bir şey gönderiyor birisi, farkında mısınız? Yani kim bu?
Bir kadın çok sık belki etek, tunik, hani uzun uzun giyiniyor olabilir. Ve arkadaşlar bu kişinin küçük çocuğu var. Ya bebeği var ya küçük çocuğu var. Adında soyadında S, F, belki V, T ama S, F çok fazla görünüyor. Y, Ç var. Oo, bayağı harf var bakın. T yine bu kişiye bağlı harfler. Size böyle bir şey gönderiyor. Ama sizin temiz olan bir şeyiniz var. Bunu biraz kıskanmış gibi geliyor bana. Yani siz çok böyle rahat ilişki yaşıyorsunuzdur. Size der ki çocuk yap, çocuk yap, çocuk yap, çocuk yap. Yani o rahatlığı belki bir tık bozmaya çalışıyor olabilir. Onun haricinde şurada arkadaşlar bir koltuk, bakın oturma yeri, sırt dayama yeri oluşmaya başlamış. Yani bir makam mevki kazanma dönemi gözüküyor. Geleceğe karşı biraz daha böyle gözünüzü açmanız önemli. Bu arada burada bir şeyiniz var. Timsahınız var. Tamamen yalancı insanları anlatıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Bir de şöyle bir niyetinize bakalım. Maşallah çok çok hızlı aktı. Bayağı hızlı aktı bu arada. Ne diliyorsanız inşallah herkesin hayrınaysa kabul olmasını diliyorum. Şurada biraz akrep gibi bir görüntü görüyor olabilirsiniz. Bu akrep burcunu anlatmıyor ve sanki şey var arkadaşlar. Burada birisi sizin kalbinizi çalmaya çalışıyor. Bakın kalbinizi çalamadığı için ya da bir şeyleri bozamadığı için kaçıyor. Yani dedim ya size böyle bir şeyler gönderiyor. Aklınıza gelemediği için hop kaçıyor. Belki üçüncü kişi böyle bir baskı yapıyor. Ay siz yakışmıyorsunuz, boş ver bunu, bu ne böyle? Çünkü sonra o kişiyi kendine almak istiyor olabilir, bilemem. Ve dediğim gibi beceremediği için şimdi kaçıyor. Ayın 11'i 14'ü arası bu kişi yoğun gözüküyor. Enerjisel olarak tabii ki. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.